Bir kavram karmaşasını ortadan kaldırıyorum arkadaşlar. Duyguya, yoruma, taraflı anlatıya değil, hukuka ve sisteme bakıyoruz. Önce net temelden başlayalım. N P C ve I F Pro League nedir? Hem Amerika'da hem Türkiye'de, Amerika'da N P C ve I F B B Pro League resmi bir spor federasyonu değildir. Devlet tarafından yetkilendirilmiş bir ulusal federasyon yapısı hiçbir zaman olmamıştır. Amerikan spor sisteminde bu iş çok nettir. Eğer bir yapı federasyon ise U S O P G'ye bağlıdır. International Government Body, N G B statüsüne sahiptir. Devlette olimpik sistemle ve kamu hukuku ile bağlantılıdır. N P C ve I F Pro League bu sistemin hiçbir parçası değildir, hiçbir zaman olmamıştır. Amerika'da N P C açıkça amatör bir organizasyon, I F Pro League ise profesyonel bir lig, ticari organizasyon olarak çalışır. Kendi web sitelerinde bu yapı bir lig, bir marka, bir organizasyon olarak tanımlanır. Federasyon iddiası yoktur, ülke temsiliyeti yoktur, bayrak temsiliyeti yoktur. Yani bu iş Amerika'da bile bir devlet sporu değil, bir business show modelidir. Şimdi buradan Türkiye'ye gelelim. Bakalım Türkiye'de bu işin sıfatı, olgusu ne? Türkiye'de yedi bin dört yüz beş sayılı Spor Kanunu ne der? Çok net söylüyorum arkadaşlar, hukuken konuşuyoruz. yedi bin dört yüz beş sayılı kanun özel organizasyonları yasaklamaz. Böyle bir yetkisi yoktur. Şov niteliği taşıyan ticari etkinlikleri yasaklamaz. Federasyon gibi davranılmasını engeller. Yani kanun şunu söyler. Federasyon yetkisi kullanamazsın ama şunu asla demez. Bu organizasyon yapılamaz. İşte kırılma noktası tam olarak burası. Neden mi peki? Hemen ona da başlayalım. Bir bakalım. N P C federasyon değildir. N P C federasyon yetkisi kullanmaz. Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil etmez. Milli sporcu, milli bayrak, resmi lig iddiası taşımaz. Dolayısıyla Türkiye Spor Federasyonu sistemiyle hukuken hiçbir çakışması yoktur. Peki bu yapı U F C gibi, M M A organizasyonları gibi, profesyonel boks galaları gibi tamamen özel, ticari, uluslararası bir organizasyon modelidir. Bu yüzden Spor Bakanlığı izin verir veyahut vermez, bu idari bir tercihtir. Federasyon yasakladım diyemez çünkü yetkisi yoktur. Federasyonun kendi ana statüsünde yazdığı yasak sadece kendi iç düzenlemesidir. Devlet hukuku değildir ve en önemlisi şudur. Amerika'da federasyon olmayan bir yapı Türkiye'de bir anda federasyon muamelesi göremez. Hukuk evrenseldir. Sistem tutarlıdır. Tanım değişmez. N P C bir federasyon değilse hiçbir ülkede federasyon değildir. Bu kadar net. Benim anlattığım şey bir taraf seçmek değil, neyin ne olduğunu anlatmaktır. Bilgiyle konuşursanız kimse sizi susturamaz. Çünkü hukuk en yüksek sestir. Evet arkadaşlar, hepinize kolay gelsin diyorum. Umarım derdimi, meramımı net bir şekilde anlatabilmişimdir. Herkese kolay gelsin.